Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Şimdi yeni haftaya başladık. Bugün haftanın ilk iş günü, pazartesi. Acaba bu hafta hava nasıl olacak? Hafta sonu bizi neler bekliyor? Ee, şöyle bir bakacağız, değerlendireceğiz. yirmi üç Nisan haftası bu hafta. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haftası. Dolayısıyla havanın nasıl olacağı da önemli planlar, törenler açısından. Hadi konuşalım, başlayalım. Havada ne bekliyor bizi? Şimdi bugünün tablosuna baktığımızda aslında genel olarak yağışsız bir gökyüzüyle karşı karşıyayız diyebiliriz. Ee, çok hafif ve lokal sağanaklar var Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da. Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Gümüşhane, Erzurum, Kars, Ağrı çevresinde, Iğdır, Hakkari'de e, hafif yağmur görülecek. Lokal ve hafif sağanaklar, kısa süreli lokal ve hafif sağanak geçişleri bugün Türkiye'nin doğu bölgelerinde kendisini aralıklarla ve hafif şekilde gösteriyor olacak. Tabii çok kuvvetli bir yağıştan söz edemeyiz. Metrekareye düşecek yağış miktarına baktığımızda en fazla on beş kilo bir e, yağış durumu söz konusu. Dolayısıyla hafif sağanaklar var. Lodos'la birlikte görülecek bir diğer yandan. E, Lodos tabii e, güney yönlerden kuvvetli esiyor. Bu da tabii ki hayatı, ulaşımı, e, işte ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı e, uçması gibi olumsuz sonuçları da beraberinde getirebilir. O yüzden biraz tedbirli olmakta fayda var. Genel olarak aslında alçak biraz basınç değerlerinde düşüş ve işte alçak basınç alanı etkisi altında Türkiye gibi gözüküyor. Onu da hemen söz edelim. Lodos'tan da bunu anlayabiliriz. Doğu Anadolu'da lodos etkisinden. Basınç değerleri çok düşük değil ama alçak basınç alanı etkisi devam ediyor. Çünkü Avrupa üzerinde, işte Akdeniz'de cephesel hareketlilik var. Biz de genel olarak basınç, alçak basınç alanı etkisi altındayız diyebiliriz. Bir diğer yandan gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Hava sıcaklığı aslında hafta boyunca çok fazla değişmemekle birlikte özellikle haftanın ikinci yarısı çarşambadan sonra bir iki derecelik bir düşüş eğilimi içerisine girecek. Fakat gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Bu da hastalık havası ihtimalini artırıyor. O yüzden e, bu süreçte biraz yine gece gündüz sıcaklık farkının yüksek seyredeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bu hafta e, aslında böyle kısa süreli lokal gök gürültülü sağanakların görüleceği bir hafta. E, şimdi baktığımız zaman Türkiye genelindeki gidişata yarın Ege'de, İç Anadolu çevresinde, fakat İç Anadolu'nun tamamı değil, özellikle işte Konya Eskişehir hattı, Sivas, Yozgat işte ee, çevresi yağmurlu olacak. Onun dışında Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun doğusunda yağış var. Diğer bölgeler parçalı bulutlu geçecek ve yarın da lodos kuvvetli. Yine lodos saatte altmış altmış beş kilometreye varan hızlarla güney yönlerden kuvvetli esiyor olacak. Lodosla birlikte yine ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi bir takım olumsuz sonuçlar doğabilir ve e, sonrasında çarşamba günü sağanakların kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde devam edeceğini söyleyelim. Şimdi artık bunlar biliyorsunuz konvektif sistemler. Artık kararsız hava koşulları hakim konvektif sistemlerle birlikte kısa süreli lokal ama gök gürültülü sağanak geçişleri hafta boyunca bizimle birlikte olmaya devam edecek. Şimdi çarşambanın tablosunda İç Anadolu'da, Karadeniz'in özellikle İç ve Doğu Karadeniz çevresinde ve Doğu Anadolu'da hava yağmurlu. Yine gök gürültülü sağanaklar halinde yağış devam edecek ama kısa süreli ve bölgesel yağış var. Yani bu söylediğimiz atıyorum İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesi için yağış veriyorum ama bu bölgenin tamamı, hatta il bazında yağış verdiğimiz lokasyonlarda da o ilin tamamı aynı anda aynı miktarda yağış almayacak. Çok daha dar bir alanda, çok daha dar bir lokasyonda sağanak yağış görülecek. Fakat bu tür sağanakların biliyorsunuz en önemli tarafı dar alanlarda çok şiddetli yağış geliştirebilme ihtimali. Özellikle ısınma periyotlarının ardından gelen bu konvektif sistemler, bu konvektif yağış gerçekten çok şiddetli sağanaklara dönebiliyor. Dolu ve yıldırım ihtimalini beraberinde getirebiliyor. Hatta bazen doluların çapları büyüyebiliyor duruma göre. O yüzden ne yapıyoruz? Biz bunları radardan inceleyeceğiz ki yirmi üç Nisan Çarşamba. Çarşamba günü pek çok okulda, eğitim kurumunda da tören yapılacak. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için ve dolayısıyla da e, havanın nasıl olacağı önemli. O gün işte Marmara'da, Ege'de, Batı, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Batı Karadeniz'de hava güneşli olacak, yağış yok ama onun dışında kalan yerlerde işte İç Ege'de lokal bir alanda, Kütahya çevresinde, İç Anadolu'da Konya hariç, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu çevresi yirmi üç Nisan'da yağmurlu olacak. Dolayısıyla yirmi üç Nisan törenleri için bu bölgelerde yağmuru da hesaba katmak lazım. Ee, onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı da Nisan ayı normallerinin bir derece iki derece üzerinde olacak. Çünkü çarşamba günü bugünden biraz daha serin olacak. bir iki derecelik bir düşüş eğilimi hava sıcaklığında başlayacak. Ee, ve bu sıcaklık düşüşü elbette İşte gök gürültülü sağanakların görüldüğü yerlerde çok daha böyle belli alanlarda sağanakları biraz daha şiddetli hale getirebilir. O yüzden ne yapacağız? yirmi üç Nisan günü mutlaka radardan kontrol edip dışarıya çıkacağız. Radarı mutlaka bir kontrol etmek gerekiyor bu konvektif sistemler başladığında. Dolayısıyla aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim ama genellikle konvektif sistemler ısınmaya bağlı gelişen sistemler olduğundan günlük sıcaklık salınımına bağlı gelişiyor. Yani öğleden sonra akşam saatlerine doğru havada bir gök gürültülü yağış başlıyor. E, bu süreçte özellikle de öğleden sonra akşam saatlerine doğru gök gürültülü sağanakları hesaba katarak sabah evinizden dışarıya çıkın. Aa, bugün hava güzel, güneşli diyebilirsiniz ama öyle devam etmeyebilir. Gün içerisinde yağmur sizi yakalayabilir. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Ve mutlaka yağış uyarısı verdiğimiz noktalarda da radardan e, yağışın şiddetini e, daha yakın bir zaman aralığında kontrol etmeniz gerekiyor.
Çarşambanın durumu bu. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günü yine gök gürültülü sağanaklar Türkiye genelinde etkili olmaya devam edecek. Konvektif sistemler yine kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde görülecek. Şimdi Perşembe günü Trakya'da, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da, Akdeniz'de Mersin çevresinde yağış yok. Fakat onun dışında kalan bölgelerin hepsi kısa süreli gök gürültülü yağmur altında kalacak. Bölgesel sağanaklar, gök gürültülü sağanaklar, ee, kısa süreli sağanaklar. Dolayısıyla yine o gün radardan kontrol etmenin şart olduğu sistemler, konvektif sistemler devam edecek. Cuma'nın tablosunda da Trakya ve Güneydoğu Anadolu'da yağış yok ama onun dışında kalan her yer yine yağmurlu geçecek. Cumartesi günü de Doğu Güneydoğu Anadolu yağışsız olacak ama diğer her yerde gök gürültülü sağanak yağmur var. Kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde yağış sürecek. Pazar gününün tablosunda da Ege ve Akdeniz'le Güneydoğu Anadolu yağışsız geçecek ama diğer bölgelerde yağmur yine bizimle birlikte olmaya devam edecek. Bu hafta, bugün haftanın en yağışsız günü, onu hemen belirtelim. Haftanın geri kalan günlerinde lokal sağanaklar biraz daha böyle kendisini göstermeye başlayacak ama çarşambadan sonra biraz daha böyle bir yoğunluğunu artıracak gibi gözüküyor. Haftanın ikinci yarısı yağmurlu geçecek. Türkiye'nin pek çok noktası yağış alacak ama kısa süreli lokal ve gök gürültülü sağanaklar, yani İşte İstanbul'da Perşembe günü, Cumartesi ve Pazar günü yağmur var gözüküyor ama İstanbul'un tamamı aynı anda aynı miktarda yağış almayacak. Belli noktalar, dar alanlar, bazı ilçeler yağış alacak. O yüzden genellikle bu dönemde bize gelen en büyük eleştiri ama bizim oraya yağmadı ki eleştirisi. Zaten lokal sağanaklar İstanbul'un her ilçesine yağmayacaktır. Belli bir bölgede gelişecektir. Dar alanlarda konvektif sistemler gelişir. Ama gök gürültülü sağanakları beraberinde getireceğinden dolu ve yıldırım ihtimalini de beraberinde barındırır. Çok kuvvetli olduğunda hortum bile oluşabilir. Bakacağız kuvvetini radardan düzenli olarak takip etmek gerekiyor. Şimdilik beklentimiz çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günü bu sağanaklarla birlikte en fazla yirmi kiloya varan bir yağış beklentimiz söz konusu. Ama dediğim gibi radardan düzenli olarak takip etmek şart böyle sistemleri. Çünkü çok kısa bir süre içerisinde gelişip kuvvetli hale gelebiliyor. Ve bu tür konvektif yağışın uzun süreler öncesinden işte şu kadar şiddetli olacak, bu kadar kuvvetli olacak diye tahmin edebilmek günümüz teknolojisinin maalesef yapabildiği bir şey değil. O yüzden bu tür konvektif sistemlerde hava durumunu günlük hatta saatlik kontrol etmeniz gerekiyor. Mutlaka o güne hatta saat saat evden çıkmadan önce de bir bakmanız, bir radarı bir kontrol etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz araçları e, düşen dolular çok ciddi hasar bırakabiliyor. Dolu sezonu başladı. <laughs> O yüzden artık gök gürültülü sağanaklar başladıysa dolu sezonu da başlamış demektir. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tür sistemleri mutlaka radardan da kontrol ediyoruz. Dikkatli olmamız gereken zamanlar. Şimdilik büyük çaplı dolu ihtimali gözükmüyor ama bu süreçte yani Nisan, Mayıs, Haziran Bu süreçte hatta yaz boyu devam edecek, Eylül-Ekim'e kadar bu sistemler devam edeceği için önümüzde uzun vadeli bir dönem var bu risklere ilişkin. Dolayısıyla hepsini değerlendiriyor olacağız bu süreçte. Şimdi hafta boyunca Türkiye'nin pek çok noktası kısa süreli lokal gök gürültülü sağanakların etkisinde kalacak. Bugün haftanın en yağışsız günü. Lütfen planlamalarınızı bu detaylara göre yapın. Yağmur verdiğimiz bölgeler gün boyu aralıksız yağış almayacak. Gün içerisinde birkaç saat, özellikle de öğleden sonra ve akşam saatlerine denk gelen aralıkta gök gürültülü yağmur altında kalacağız gibi gözüküyor. Tablo, görünüm, detaylar bu yönde. Şimdi yeni haftaya başladık. Haftalık planlamalarınızı bu yönde yapınız. Hastalık havası devam ediyor. Gece gündüz sıcaklık farkı fazla. O yüzden gece soğuğuna maruz kalmamalısınız. Bu önemli. Gece sıkı giyinmeye devam edeceğiz. Gündüz biraz kıyafetleri inceltmeye başladık ama gecelere dikkat. Geceler hala serin, hala kış soğuğu seviyesinde rakamlar var gece. Dolayısıyla gece yine sıkı giyiniyoruz ama gündüz havada ısınıyor bir yandan. Bu hafta hafta ortasından sonra sıcaklık gündüz de azalacak. Hemen onu söyleyelim. Bu hafta giderek hafta sonu normallere, Nisan normallerine inmiş olacağız. Ee, ama gece gündüz sıcaklık farkı yine yüksek şekilde devam edecek. O yüzden hastalık havası ihtimali de sürüyor. Aman dikkat diyerek videoyu sonlandırıyorum. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.